Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça plus pour très longtemps.
Merhabalar, ben Hazer Amani. Son zamanlarda dünyada yükselen bir trend olan Meksika mutfağından bir örnek yapacağım bugün. Hemen başlayalım isterseniz. Etnik Meksika mutfağının en lezzetli yemeklerinden bir tanesini yapacağız bugün. Sarı moleli bir tane tavuk yemeği yapacağız. Farklı farklı moleler yapılıyor. Ben de yaptım. Daha önceden bir yeşil mole yapmıştım. Ondan önce bir mole negro yapmıştım. Yani siyah mole. Kopkoyu rengi olan, içerisinde çikolata olan, ama bu da en az onlar kadar lezzetli ve belki biraz daha kolay yapması olan bir tarif. Şimdi bundaki en önemli noktalardan bir tanesi bu molenin sosunda kullanacağımız ürünlerin hepsini közlememiz gerekiyor. Domatesinden biberine her şeyi közleyeceğiz ki güzel o köz tadı yemeğin içerisine işlesin. O yüzden bu domatesleri arka taraflarını ortadan ikiye yarıp döküm tavanın içerisine attım bile. Aynı şekilde kapya biberleri de bir parça közleyeceğim. Bunları tabii yaparlarken Meksika'da bunu açık ateşin üstünde yapıyorlar. O çok daha lezzetli oluyor ama stüdyo ortamında şu anda açık ateş olmadığından dolayı böyle bir yönteme gitmeye karar verdim. Burada kurutulmuş biberlerimiz var. Daha önceden hep söylemiştim. Bazı molelerde 10-12 çeşit farklı biber tipi kullanılıyor diye. Bunlar da hepsi acılık versin diye değil, kimisi lezzetini katsın diye kullandığımız biberler. Biz de bugün bunda 5 farklı biber kullanacağız. Bunlar kurutulmuş olduğu için önden şu bir parça sıcak suyun içerisine koydum ki güzel kokusunu bıraksın.
İçerisine kullanacağımız soğanı da dörde bölelim de ne kadar yüzey alanı değerse o kadar lezzetli olur. Bir parça yağ kullanalım. Soğanlar yapışır yoksa. Kapya biberlerimiz. Bunların biliyorsunuz bir acılığı yoktur. Sadece güzel tatlı bir lezzet katsın diye kullandığım biberler. Evet, son olarak da sarı Kaliforniya biberi. Onu da ufak parçalar halinde böldüm. Onları da wok tavama atıyorum. Birazcık yağ yine. Kırmızı biberlerimiz kaldı. Bunların tohumlarını çıkartmadığım için çok fazla pişirmeyeceğim. Öbür türlü biber gazı etkisi yapar. O yüzden diğer tatlı biberler hafiften istediğim renge geldikten sonra içine atıp şöyle bir çevirmem yeterli. Evet, bir yandan bu da güzelce ısındı. Ben tavuklarımı mühürlemeye başlayabilirim. Sosumuz olurken. Tavukları but kullandım, kemiği alınmış. Önden sadece birazcık sıvı yağ ve onun haricinde kırmızı biber ile şöyle bir marine ettim. <coughs> Şimdi tuzunu da atıyorum. Bir parça sıvı yağ. Çok azıcık bir zerdeçal koydum. Bunları da şöyle bir mühürlemek istiyorum. Tam pişirmeyeceğim burada. Hem lezzetini güzel tencereye versin hem de mühürlensin istiyorum ki sosun içerisinde piştiği zaman kurumasın. Ne alemde bakalım domatesler. Evet. Bunlar istediğim renklere geliyorlar.
Acı biberlerimizi de koyabilirim artık. Moleler aslında ta Azteklere dayanan bir yemek geleneği. İnsanların klasik bildiği bu Tex-Mex yemeklerindense bu aralar etnik Meksika mutfağı oldukça gündemde. Bir sürü şef de kendi kendine yorumluyor. Farklı farklı moleleri. Evet, bu istediğim kıvama geldi neredeyse. Şimdi tenceremizin altını kıstım. Artık sosumu ben yapabilirim. İlk önce şunun içerisinde ben çekeceğim. Evet, bu kadar yeterli. Bunu şimdi blender'a koyup bir de blender'da çekeceğim. Evet, şimdi 7-8 diş sarımsak. Şu ana kadar domates, sarımsak, çeşit çeşit biberleri koyduk. Molemizin sıvı kısmının içine en azından. Bunu iki etapta çekebileceğiz. Biraz fazla olduğundan. Orada diğerlerinin içine ben şu kurutulmuş biberleri de atayım. Onlar da biraz daha bunun buharıyla beraber yumuşasınlar. Evet.
Bayağı da güzel kokuyor şu anda. Herhangi bir baharatını kokmamış olmama rağmen. Daha içerisine 4-5 farklı baharat girecek. Gerçekten geleneksel, etnik bir mole olabilmesi için. Evet, bu da tamam. Şimdi molemizin sebzeyle olan kısmı hazır. Bu tabii bir yemek haline geleceği için şimdi içerisine koyacağım diğer sebzeleri doğramaya ve pişirmeye başlayacağız ki en son bu sosunu da verip onunla beraber pişmesini sağlayalım. Evet, içerisine kullanacağımız malzemelere gelelim. Burada güzel baby kabaklar var gördüğünüz gibi. Şöyle verev 3 parçaya ayırayım. Çünkü çok ufakta kesersek bu sefer kaybolup gidecekler. Mevsiminde hangi sebzeyi bulursanız aslında kullanabilirsiniz. İlla bu kabakla bu tarif yapılacak diye bir şey yok. Yeşil fasulyemizi de onu da şöyle verev. Neredeyse kabakla aynı boyda olacak şekilde doğradım. Burada soğanlarım var. Evet, bu da tamam ve patates. Evet, şimdi patatesle başlayacağız. Burada o tavuğun güzelim lezzetlendirdiği tenceremiz var. Gerçi onun tortuları biraz yanmış. Ben bu tencereyi değiştireyim. Birazdan yeniden sizlerle beraberiz. Evet, tencereyi değiştirmek zorunda kaldım. Çünkü o tortular artık lezzetten çok yanmıştı. O yüzden hemen şu tavukları Bir kere de burada çevirip sularını içerisine koyacağım. Hatta sadece suyunu koymam bile yeterli. Aynı lezzeti verecektir. Hemen patatesleri koyuyoruz. Burada en zor pişecek olan patatesler içerisindeki. O yüzden ilk onunla başladık. Bu yeşil sebzeleri en son kullanacağım. Soğanımız da girdi içerisine. Evet, gelelim mole yapacak olan baharatlara. Yaklaşık bir yarım yemek kaşığı kişniş, toz kişniş kullandım. Bir yemek kaşığı kimyon, bir yarım yemek kaşığı kekik, bir tatlı kaşığının belki yarısı kadar yeni bahar ve yine tatlı kaşığının yarısı kadar da tarçın ekledim. Onların yağ ile bir parça kızarmasını istiyorum. Tavuklarımızı ekliyoruz. Önden mühürlemiştik diğer tencerede. Birazcık da tereyağı atıyorum içerisine. Evet, baharatlarımızı koyduk. Şu daha önceden yaptığım bir biber salçasıydı. Biraz da ondan koymak istiyorum. Böyle de 7 farklı çeşit biber kullanmış olduk bu moleyi yaparken. Evet, yeterli. Tavuk suyumuzu ekledik. Şöyle tabanından komple alacak şekilde iyice o dipte kalan tortuları içerisine yedirdim tavuk suyunun. Ve sosunu vermeden önce 5 dakika böyle pişirmek istiyorum. Evet, ben de bir yandan pilavıma geçeyim. Yalnız şu ortalığı bir parça toparlayacağım. Biraz yer açılsın bana. Ondan sonra pilavıma geçeceğim. Evet, artık pilava başlayayım. Çok basit, güzel yeşil bol otlu bir pilav yapacağız. O biberleri hafiften közlediğim wok tavada yapacağım. Onların da tadını alsın biraz diye.
Bir yandan da onun yeşil pilav olmasını sağlayacak bir nevi bir pesto veya isterseniz salsa diyeyim buna yapacağım. Böyle bir avuç yeşillik aldım. İçerisinde roka var, dereotu var, maydanoz var, biraz kişniş var. Koydum blenderın içine. Çok sık yaptığım bir şeydir bu. Birazcık misket limonunun kabuğu. Biraz zeytinyağı. Tuzumuz. Bir parça da su. Çok azıcık bu soğanlara. Aman hepsini dökmeyin. En son kullanacağız onu. Birazcık o sarımsağıyla ve otların aromasıyla soğanları lezzetlendirelim. Pirincimi yıkayacağım sadece, suya yatırmayacağım. Nişastası gidene kadar, daha berrak bir su akmaya başlayana kadar yıkamam gerekiyor. Evet, molemizin sıvısı da hazır. Bunlar da tavuk suyunun içerisinde bir parça piştiler. Artık sos kısmıyla birleştirebilirim. Evet. Ah, inanılmaz koktu şu anda. O kimyonlar, kişnişler çok yakıştı gerçekten. Son olarak bir parça mısır unu alıyorum.
Hatta bu bile fazla. Bir yemek kaşığı kadar mısır unu. Bunu yoğunlaştırmak için kimisi mısır unuyla yapıyor. Kimisi de farklı farklı fındık fıstıklarla yapıyor. Kabak çekirdeğiyle yapılıyor. O da çok leziz oluyor. Bunun amacı sadece bunun sosuna bir parça daha kıvam verebilmek. Eğer yeterli olmadıysa birazdan bakıp yeniden eklememi yapacağım. Evet, burada artık patateslerin pişmesini beklememiz gerekiyor. Bir yandan da fasulyeler artık içine girsin. Onların da çünkü pişmesi bir süre alacak. Ama kesinlikle yeşil kalsınlar istiyorum. O yüzden 15 dakikadan fazla pişirmeye niyetim yok. Kabakları da artık en son atacağım. Onlar zaten 2 dakikada pişecektir. Evet, pilavımı güzel lezzetli olsun diye biraz tavuk suyu katacağım. Normal suyla da yapabilirsiniz. Eğer elinizde daha önceden yaptığınız bir tavuk suyu yoksa dediğim gibi normal suyla da yapabilirsiniz. Biraz da şunun. Evet, şimdi bu lezzetlendirilmiş tavuk suyuyla bir parça pişecek. En sonunda üstüne bu yeşil sosumuzu katacağız. Ben şu ortalığı biraz toparlayacağım. Birazdan sizlerle artık yemeğimizi bitirmek üzere buluşuruz. Evet, artık bu sarı molem hazır. Son olarak ona biraz misket limonu sıkıyorum. Kabuğunu da rendelemiştim zaten içerisine, hatırlarsanız. Bakın pilav da neredeyse suyunu çekti. Gerekenden biraz daha az su koymuştum. Çünkü en son yapmak istediğim bu yapmış olduğumuz yeşil ezmeden veya sostan koymaktı ki güzel yemyeşil bir pilavımız olsun diye. Onu da en başından koymadım. Çünkü ısıyı gördükçe bu yeşil kahverengi olacaktır. Şimdi en son katmak istedim ki özellikle en azından mümkün olduğunca yeşil kalsın. Artık şu moleyi tabağa koyana kadar ve tadına bakana kadar bu pilav da hazır olacaktır. Sosumun yoğunluğu tam olması gerektiği gibi oldu şu anda.
Zaten bu yemeğin değil, bu sosunun adı mole. İstediğiniz şeyle servis edebilirsiniz bunu. Ama genelde sarı moleyi tavukla tercih ediyorlar. Meksika'da da. Şu sarı kabaklardan da koyalım biraz. Güzelce kişnişimizi de bir parça daha üstüne koyacağım. Olmazsa olmazı bence sarı moleli tavuğun kişniş. Şöyle cömertçe bir parça koydum. Sevmeyenler eklemeyebilirler ama bence katkısı hakikaten büyük bu yemekte. Pilavım da tamamdır. Buna da içerisinde kişniş kullanmıştık. Bir parça kişniş ilave edelim. Evet, şimdi artık ikisini birleştirip tadına bakabilirim. Of, çok güzel kokuyor. Acısı da tam kıvamında, baharatlar da yerinde. Bence çok leziz ve bizim ağız tadımıza uyan bir yemek bu. Yerinizde olsam denerim.
Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça pue pour très longtemps.